Vücudun en kirli yeri belli oldu. Bilim insanları açıkladı. Herkes o bölge zannediyordu, gerçek şaşırttı. Duş alsanız da fayda etmiyor. Tüm kirin biriktiği yer aslında tek bölgeymiş. Bilimsel araştırmalar ortaya çıkarttı ki vücudun en kirli bölgesi göbek deliği. Duş sırasında bile göbek deliği temizlenemiyor. Akarların biriktiği yer olan bu alanı temizlemek şarttır. Göbek deliği vücuttaki tüm bakterilerin birikmesine müsait bir alandır. Bilim insanlarının keşfettiği bu bakterileri temizlemek gerekir. İşte göbek deliğini temizlemenin yolları. Birincisi tuzlu su. İkincisi sirkeli su. Şampuanınızı sık sık değiştirmeyin. Sıcak suyla duş almayın. Köpük banyosu yapmayın. En fazla on dakika duş alın. İdeal banyo süresi yedi ila on dakika arasıdır. Doğru kurutma yapın. Havlu ile vücudunuzu ovalamayın. Bu duştan çıkmış tenin tahriş olmasına sebep olur. Duş sonrası krem kullanın.